Serginin ismi Off Space. Off Space ilk olarak şey, yani alternatif mekan genel olarak e, demek. Mesela tiyatroda Off Space, yani off e, hangi mekan? Sahnenin arkasında olan mekan. Yani bizim gör, görmediğimiz mekan. Um, ve bu sergide altı tane farklı sanatçımız var ve bu sanatçılar farklı yaklaşımlarla mekan üzerinde işler üret, ürettiler. Um, yani bu sergide aslında bütün sanat alanlarından gelen örnekler görüyorsunuz. Yani Resim yani peintür görüyorsunuz, fotoğraf görüyorsunuz, enstalasyonlar yani mekan ve zaman için özellikle e, yapıldığı e, enstalasyonlar görüyorsunuz ve video işlerde görüyorsunuz. Um, ve aslında bir, bir bağlantı kurmak istiyorsak hepsi mekan üzerinde e, işler. İlk olarak sanatta mekan nedir ve nasıl kullanılır? Resimde, enstalasyonda, heykelde, videoda. Onun dışında ve bu şekilde biz bu sanatın çerçevesini e, biraz şey yani geniş genişletiyoruz. Bizim güncel ve günlük hayatımızdaki e, mekan üzerinde geçiyor. Yani şehirdeki mekan nedir? Yani bizim şehrimiz nasıl bir mekan? İnsanlar orada nasıl yaşıyor diye bir e, yani sanatçılar bir araştırma yapıyor. Kamusal alanda yani orada mekan nasıl bir şey veya özel mekanda. Bu yüzden kısaca bu altı sanatçı sanatta mekan kavramını ve kamusal ve özel hayatımızda ve alanlarında mekan üzerinde işler üretiyor.